Sen gittikten sonra yüreğimi alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan külüydüm ben. Üfledikçe yok olan. Bu yüzden de rüzgarları sevişim, bulutlara seslenişim. Bu yüzden de ne zaman duaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken dilimden düşmeyen adın benim değildi. Bu yüzden de eksikliğim, seni içten içe okuyuşum bu yüzdendi. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtarırdı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile ağlarken kahrından. Ah! Her tebessüm gözlerine ihanetti. Vakit sökülürken uykulardan yarım ölümlere kapanırdı kirpiklerim. Bu yüzden de sabahların gelmeyişi, gecelerin bitmeyişi. Bu yüzden de, bu yüzden de. Acı bir mazi bırakıp ardında, öptüğün günden beri ayrılığı alnından. Nereye baksam bizim kadar kirlendi. Beni bende yıkadı veda renkli bakışın. İçime yağan yağmur gibi. Bu yüzden de toprak kokusunu sevişim. Bu yüzden de ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim. Bu yüzden de.